Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün eğer ki bozulmazsa deniz sezonunu açıyoruz artık yeto. Ee, şimdi şöyle, denize saat geç gideceğim. Yani şu an saat on iki. Saat totalde ikide Urla'dayımdır. Biraz gezeceğim, biraz alışveriş çünkü bikini mikini hiçbir şeyim yok. Almam lazım. Normalde mayom yani bikini üstü oluyordu. Ama artık olmadığını fark ettim. Daha yeni olmadığını fark ettim. Bayağıdır giymiyordum. Yaklaşık bir yıldır. <laughs> Malum kış ayındayız yani. İlk önce bir alışveriş yaparım. Ufak bir gezinti. Sonra Gülce'nin yanı. Oradan da deniz. Ve mantıken fazla bir şey yapmayacağım deyip de eline kapatıcıyı aldı. Ama kapatıcı ya gerekiyor ya. Yani benim duymuyorum. Yani şu anda kulağımda bir sorun var. Ama ne var Allah bilir. Malum biliyoruz Patron Çellem'in düğünü için kötü kafaya taktım el giyeceğim elbiseyi ve asıl sormam gereken kişiye sordum dün. O da gayet beğendi. Sevgili Yağmurcuğumuz. <laughs> Çünkü kız bir moda ikonu olduğu için hani ablam falan var fasafisa da ama yani Yağmur tam on ikiden <laughs> olduğu için dedim ki eğer herhangi bir şekilde küçük gösteriyorsa söyle, almayacağım. Ona almamışım gibi davrandım çünkü alacakmışım gibi davrandım. Ki şey olmasın yani, gerçek duygusunu merak ediyorum. Dedi ki hayır, gayet normal duruyor. Yani gayet yaşına başına uygun diye. Ben, ben küçük <laughs> küçük mü gösteriyorum demek oluyor bu. Takıntılı hale geldim, farkındasınız değil mi? Sırf o elbise yüzünden. Evet, normalde asla değilimdir. Esot'un belki de birkaç dakika içinde burada olacak ve benim şu an yaptığım şeye bakar mısınız? Saçıma hiç gelmiyorum bile. Yani çok kötü ama topuz yapsaydım çok daha mantıklı olurdu. Ben bunu beni süremem. Bunu beni sürersem direkt akardı. Essence akıyor. Biliyoruz akmıyor. Essence kötü akıyor. Güneşten güzel eriyor. Biliyorsun ki neliydin sen aşkım? Kiraz. Şimdi şu sabah güzel erimişti. Bakalım. Hala aynı performansta. Evet, gerçekten şu an güneşte yandım. Çok iyi yandı şu an rengini. Rengi tonuma çok güzel tutmadı mı? Bayıldım. Biliyorsun diyecektim. Like it. Zaten o da Biliyorsun markasından gibi bir şey yani. iki yüz yirmi sekiz yüz bir mi ne bir şey yazıyor ama anlamadım. Gitmiş de biraz. Topuz mu yapsam diye bir düşünmüyor değilim şu an ama. Kaşıma sadece tarayıp geçeceğim. Hiç uğraşamayacağım. Normalde İzmir'e gidecektim. Sonra vazgeçtim. Nedenini sakın sorgulamayın çünkü ben de bilmiyorum. Sabah uyku aşkı bastırdı da beni birazcık. Uyku daha tatlı geldi. Ruj. Klasik rujumdan gidelim. Mi? Yok. Mon Amour sıfır beş aşkı.
Geçen gün bir arkadaşımla konuşuyoruz. Kendisinin değiştiğini iddia ediyor. Ben size gıcıklık olsun diye değişmediğini. Sonra bir değiştim bir değişmedim diye şey yapınca bana diyor ki sen de bir karar ver artık. Değiştim mi değişmedim mi? Verdiğim cevap şu. Kırmızı rujunun hangi tonunu sevdiğimi anlayamadığım için ya da sürekli kararım değiştiği için milyonlarca kırmızı rujum varken bana bu soruyu soramazsın sen. <laughs> Dediği cevap şu. Sen sür ben karar veririm. <laughs> Sen çok fenasın. <laughs> Bazı insanlar hayatımızda olmalı. Seviyorum ki. <laughs> Evet. Küpelerimi takalım. E ben bayağı hazırım şu anda. Aa. İlginç o. Her an saçımı değiştirebilirim. Şimdi bikini alacağım. Bikini altı alacağım. Çünkü altını bulamadım. Getirdiğime eminim ama İstanbul'da da kalmış olabilir. Hiçbir fikrim yok. Önemli bir ayrıntı mı değil. Bebeklerim denize açılışımı yapar. <laughs> Bebeklerim denize açı denize değil deniz açılışım aşkım. Allah Allah. Saçma sapan ek ekliyorum ben de ya. Ayıplıktaki gibi. <laughs> Bir tane arkadaşımız ayıp demiyor, ayıplık diyor. Kendisi yabancı olduğu için sürekli bir ek ekliyor birçok şeye. Bebeklerim, deniz açılışımı yaparken yaptığım makyajım burada sona gelmiş bulunmakta. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.